Bi dene bence'den keşkül tarifi. 1 litre süt, 1,5 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı hindistan cevizi, 3 çorba kaşığı nişasta, 1 çorba kaşığı ezilmiş fındık ve 1 yumurta sarısı. Sütü tencereye alıyoruz. Şekeri, nişastayı ve yumurta sarısını ekleyip iyice karıştırarak ocağa alıyoruz. Hindistan cevizi ve fındığı da ekliyoruz ve kaynayıp göz göz olana kadar pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra 2 dakika daha kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Pişen tatlıyı soğumadan kaselere paylaştırıyoruz. Tatlılar soğuduktan sonra istediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz.
Tatlımız hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açarsanız yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.